İmam Müslim rivayet etmiş bu hadisi şerifi. Yani insanın, insanın harama bakmaktan gözünü yumması kalbini, kalbini büyük sıkıntılardan kurtarır. Niye? Çünkü bir adam harama bakıyor. Ya ona bakıyor, güzel, çıplak, orasını burasını görüyor, arzuluyor onu. Öbürüne bakıyor, onu da arzuluyor. Öbürüne bakıyor, onu da arzuluyor. E nefis bu. İnsan bakıyor, arzuluyor, e, hedefe ulaşmak istiyor, onu da yapamıyor. O zaman başlıyor kalbinde sıkıntılar. E bu da büyük bir azap insana ya. O yüzden ne yapmak lazım? Evdekiyle iyi geçineceğiz. Evdekiyle iyi geçineceğiz. Ama adam tabii bakıyor dışarıda, olan manken gibi karılar hepsi süslü püslü. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizden biriniz diyor, güzel bir kadın gördüğünde eve gelip hanımıyla o şehvetini gidersin diyor. Yani şimdi sen bakıyorsun, ona bakıyorsun, buna bakıyorsun. E nefis kabardı. Gelsin hanımıyla yapsın o işi diyor. Ne, o şehvetini hanımıyla söndürsün. E adam bakıyor, o manken bu manken, eve bir geliyor. <laughs> Bakıyor saç baş darmadağın, pijamayla, en eski elbiseyle. E dışarıda aradığını orada evin içinde göremeyince ne oluyor? E kalp yine dışarıda kalıyor yani. E o zaman harama düşme riski çoğalmış oluyor. Hanımlar süslenecek kocaları için. Kocalar süslenecek hanımları için. İki tarafta birbiri için süslenecek. Yani koca dışarıda gördüğünü evde de görecek ya. Evdeki hanımın belki bin kat güzel o sokaktakilerden ama e tabii o süslenmiş, püslenmiş, boyalanmış, pudralanmış. Şeytan da zaten süslüyor biraz daha. Geçen hafta konuştuk ya, şeytan bu işlerde devrede yani. Senden ona götürüyor, ondan sana getiriyor. Yüzüne bakılmayacak çirkin kadını sana prenses gibi gösteriyor. Ulan diyorsun, dünyada bundan güzeli yok diyorsun. Ha, o yüzden hanımlar ne yapacaklar? Süslenecekler kocaları için ya. Gözü dışarıya kaymasın. Evin mutluluğu için yani bu. Dışarıda değil, içeride süslenecek kadın. İyi geçineceğiz, iyi geçineceğiz. Geçim olursa olur Allah'ın izniyle. Hani adamın birisi bayağı yaşlı. Bir tanesi de ona geldi. <coughs> Dedi ki yani bu uzun ömrünü hanımınla beraber müşkilsiz nasıl geçirdin böyle? Yani bu işin reçetesini bize ver ya, biz de kavgasız geçirelim, gürültüsüz. Dedi ki ben dedi hanımımla zifaf gecesi oturdum dedi, anlaştım.
Dedim, ne zaman ki hanımım beni öfkeli bulsa hemen mutfağa gider. Mutfakta kalır ta ki benim öfkem geçene kadar. Ben dedi ne zaman hanımımı öfkeli bulsam ben hemen ceketimi alırım, bahçeye inerim. Hanımımın öfkesi geçtiği zaman geriye eve gelirim. Yani bu şekilde bu şekilde kavgayı önlüyoruz. Yani dedi hiç olmuyor kavga yani. Evladım dedi ben elli senedir bahçede yaşıyorum. <laughs> Karı bir sinirlenmiş daha da adam eve girememiş yani. İyi geçinmek lazım. İyi geçim olursa Allah'ın izniyle ne erkeğin gözü dışarıda olur ne kadının gözü dışarıda olur. Ya evde aradığını bulduktan sonra ne yapacaksın ki dışarıdakini? Allah Celle Celaluhu kalplerimizi muhafaza etsin, gözlerimizi muhafaza etsin.